Depolama, dikkat, hesap ve özen gerektiren ciddi bir iş. Bu işi kusursuz şekilde yapabilmek içinse teknoloji, sağlamlık ve güç şart. Crown Depo Ekipmanları. Her ihtiyacı karşılayan ürünleriyle depolamanın geleceği. Depolamanın geleceğinde Crown'un uzman ekibi deponuzun fiziki özelliklerini analiz eder ve size en uygun planı hazırlar. Crown, deponuzun ihtiyacı olan transpaletten forklifte, reach truck'tan istifleyiciye, ileri teknolojiye sahip birçok seçeneğiyle işinizi geleceğe taşımanızı sağlar. Dünyaca ünlü kuruluş ve depoların tercihi Crown, akülü ve dizel modelleriyle hem kapalı hem de açık alanlar için idealdir. Her ürünüyle operatör verimliliğini en üst seviyeye çıkartır, sağlamlığı ve akıllı teknolojisiyle uzun yıllar aynı verimlilikle çalışırlar. Depolamanın geleceğinde Infolink teknolojisiyle filonuza ait bilgileri online olarak izleyebilir ve yönetebilirsiniz. Yedek parça ve bakım maliyetlerini düşürmek bir Crown ilkesidir. Yedek parçaların %85'i Crown tarafından üretilmiştir. Crown teknolojisi deponuzu geleceğe taşımak için tasarlanmıştır. Deponuzdaki her ihtiyacı karşılayan Crown, geniş ürün yelpazesi, Marubeni dağıtım ve servis güvencesiyle sizi depolamanın geleceğine davet ediyor. Crown, depolamanın geleceği.